Kümelenme politikaları biliyorsunuz son 10 yılın belki gündeminde olan, trend olan politikalar. Tabii hem Bursa, hem Denizli, hem Maraş bu ülkede şehirler gerçekten doğal kümelenmenin olduğu şehirler. Yani Bursa'da özellikle polyester ağırlıklı ve ev tekstilinde perde grubunun, döşemelik grubunun yoğun olarak üretildiği bir merkez oldu. Orada bir doğal kümelenme var. Bakıyorum tabii Denizli'de özellikle yatak çarşaf grubunda, havlu bornoz grubunda ve ev tekstilinin birçok önemli alanında doğal kümelenmeler şekillendi. Bunlar tabii doğal olarak geliştiğinde haliyle tabii çok güçlü bir rekabetçi altyapıyı da beraberinde getiriyor. Bugün Denizli ihracatında ev tekstil sektörünün önemini hepimiz biliyoruz. Bursa'da da aynı şekilde özellikle Bursa'nın yaklaşık 18 milyar dolara yakın bir ihracatı var şehir olarak ve bunda da hem ev tekstil sektörü ve tekstil sektörünün diğer alanlarının da çok güçlü etkisi var. Tabii bu doğal kümelenmeler aynı zamanda burada firmaların da altyapısını ve üretim kabiliyetlerini çok güçlendirdi. Yani sahip oldukları teknolojiyi de sürekli yenileme imkanı buldular. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü son dönemde en büyük teknolojik gelişimler bizim alanımızda oldu. Ve bu değişimleri de yakalayan şirketlerimiz gerçekten dünya pazarlarında ciddi rekabetçilik sağladılar. Ve bunlar da tabii ki ihracat rakamlarımıza çok pozitif yansıyor. Tabii Denizli'de sektörün bir beraber olması, Bursa'da da aynı şekilde, İstanbul'da da özellikle biliyorsunuz bu toplantı üçüncü toplantımız. Daha önce ilkini Bursa'da yaptık. Ardından İstanbul'da ev tekstil sektörünü bir araya getirdik. Bugün de Denizli'mizde Denizli İhracatçı Birliği, Ticaret Odamız, Sanayi Odamız, bütün yapılar aslında sivil toplum kurumları başta olmak üzere bir araya geldiler. Burada tek hedef var. Türk ev tekstili sektörünü dünyada çok daha iyi noktalara getirecek projeleri ve eylem planlarını hayata geçirmek.